Veriyorum. Sen ona varıp gelirse yok. İyi. Kedi. İki durdum, bir durdum. Ellik yok evde, ev yalnızım. Bir gün bunu ben dedim hezleyeceğim. Bir yere sindim. Gözlerciğim kör olsun nenem. Beş kilo sığırları şeye götürüyor. Kara çukuru sen bilmezsin. Oradan geliyorum kapı. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Şimdi düştü tüverde çöküvermiş. Abi nenem geliyor. Çaldığım yoğurdu on beş günü geçti. Ben diyorum ki Allah diyorum bir hayal açtı. Yavaşça geldi miydi? Kapıyı öyle etmiş.
Yavaş yavaş.
Elini.
Evet.
Şimdi o kapı öyle şıp düştü. Şıp düştü, tüverde çöküvermiş. Geldi mi içeride bir çarpıltı. Aman kedi bu. İhi. Gene yaşında koyun kadar var gözüm körü. Hemen Gülçiçek okuyor. Hiç benden haber yok. Hurada inmiş sütün içine. Yarı benim. Öyle kızım üstü asılıymış o. Öyle ettim de. Öyle bir ettim.
Vaşak kedisi.
Kalkacak mı? İmkan. Çöktüm üstüne. Öyle çöktüm. Sürüdüm. Ünledim bizim kaniye. Kani gelin. O da evde yokmuş. Kendi bölüğüne bir eğimi sardım. Koca kendire. Buradan da doladım. Güç mü yetidi? Sürüdüysem analım gelin evin önüne var verdim koca gel.
Büyüklüğü ne kadar?
Ne?
Büyüklüğü? Ne kadar büyüklüğü?
Büyüklüğü ne kadar?
Daha pis üstünü.
Büyüklüğü bir kere yirmi kilo var.
Yani kaplan.
Kuzu kadar var. Ye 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 dağ sütü.
Hı hı.
Olmuş böyle. Bu, kuru vermedim, cevize astım. Koca kendirine bir bağladım bunu. Pahtayı vuruvermedim mi? Bir saatlik yere fışkırıyor süt. Onun diye marşırdır dönesine psiko. Abi nenem millet işlemedi. Evde üç tane sığır sağarsa bir karı. Yağ yok, yoğurt yok. Ben püsünün on kilo süt yedim ne bileyim.
Evet doğru.
Aa, o bayın marşırdırak ceviz. Birini kedi mi hırsız edersen dönesi birini kestiği gibi. İki görülmüş der ki.
Şey ettim. Alan kurtuldu. Allah bana gelmez. Neler ocaklara kör konmuş. Kurban olayım dönesi. Yarım kilo yağ vereyim sana diyene bak. Olmamış nene. E, kilitli kapıma kilitlisi de benim kapının dışında cümle kapının kilidi yok. Duvarda çift düştüğe çöküverirmiş adam gibi. Kurtul aldı o Akçeniş ondan beri hiçbir süt püsü bulmadı. Ee, kesildi.
Anadolu Kaplanı'nın son şeyini bu kesiyor.
Ee,
Son örneğini.
çittim ve çittim. Pastayla kıydım. Kızın üçlüğü de yeniydi. Okula gidiyor Gülçiçek. De o da oynamaya gitti. Alan obanın köydasının önünde kim varsa yığıldı. Çizdiler oradan kendinden. Bir yer kazdırdılar koca dana sanırsın. Güçlü yetecek. Kurtulardı oba. Allah çağırana bak. Kurtula kaldık. Oh, karışma ilgin çağırdı bizi de. Gitmesen ayıp olacak.